Bir süt işletmesinde, süt üretim işletmesinde en önemli şey aslında üreme. Hayvanın doğumundan itibaren buzağı bakımı olsun, düveyken olsun, gebeliği olsun, beslenmesi olsun, tırnak bakımı, sağımına kadar aslında bir zincir işi bu.
Sofralarımıza sunulan doğal ürünleri üretmek için işe kaynağından başlanması ve doğal döngüsünde gerçekleşmesi gerektiğine inanan Rumeli Hayvancılık İşletmesi, SOYTAŞ Holding bünyesinde Kırklareli ilinde 2010 yılında kurulmuştur. Trakya elverişli konumu sayesinde özellikle süt sığırcılığı için tercih edilen bölge haline gelmiştir. Vizyoner bir bakış açısıyla alışılagelmiş hayvancılık tecrübelerini geride bırakan işletmede teknolojik yeniliklerin kullanıldığı bir çiftlik hali kurgulanmıştır.
Aslında biz SOYTAŞ Holding olarak turizm ve inşaat odaklı bir firmaydık. Yaklaşık bu işe başladığımız zaman 40 yıllık bir firmaydık. Dedem zamanında başlanmış. Benim herhangi bir, hani bazı insanların vardır işte küçükken dedemin buzağları, koyunları, hani öyle bir nostaljim olarak başlamadım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Keza babam da öyle, hani öyle bir geçmişimiz yok. Sonra iyi okullarda Allah'a bin şükür. Hani Robert College Sabancı İşletme okudum. Ve ilk ineği burada gördüm. Ziraat Bankası ile ilişkilerimiz sayesinde onlar dediler ki ya biz hakikaten çok güzel krediler veriyoruz. 2010 zamanında böyle krediler vardı ki hala var aslında. Bunu bir yatırım olarak ve hani portfolyomuzu biraz daha genişletmek açısından o zamanlar zaten bir arayıştaydık. Sonra girdik, baktık, başka çiftliklere gittik. Hiçbir şey anlamıyorduk o zamanlar. İşte hani inek, saman, süt, gübre. Ondan sonra dedik ki biz bu işi yaparız, altından kalkarız diye açıkçası biraz da cahil cesaretiyle girdik. Sonrasında yere aldık. Üstünde bulunduğumuz araziyi satın aldık. Sonrasında inşaatlar, hayvanlar geldi. 2013'te hayvanlar geldi ve operasyon başladı. Yani şöyle söyleyeyim, hayvanlar geldiği gün bana sorsalardı hangisi dişi hangisi erkek bilmezdim. Hepsi dişiymiş. Ondan sonra böyle bir başlangıcımız oldu. Daha sonrasında öğrene öğrene, yapa yapa belli bir seviyeye ulaştık şu anda seviyemizden. Memnunuz ama hedeflerimiz daha da yüksek.
Çiftlik şu an 2500 baş inek kapasitesi ve 7000 dönümün üzerinde ekili araziye sahip. Süt sığırı yetiştiriciliğinin sürdürülebilirliği için ineklerden her yıl yavru almak bir işletme için en önemli konulardan biridir. Tam da bu noktada Rumeli Hayvancılık İşletmesi yeni nesil sürü takip sistemi SenseHub'la tanışmıştır. SenseHub nedir? SenseHub, kullanımı kolay, sade ve en çok tercih edilen kızgınlık, geviş ve sıcaklık stresi takip sistemidir. Kendini sürekli güncelleyen algoritma sayesinde hem bireysel inek hem de grup ve sürü bazında üreme, sağlık ve beslenme konularında bilgi verir.
Ben bir işletmeci olarak benim daha kendimi rahat hissettiğim olay rakamlar, analizler, trendler. Evet, yani sonuçta hayvandan gittikçe o zaman da anlamaya işte başlıyordum. Hani metrit nedir, mastit nedir, hayvan ne yapar? Yavaş yavaş öğreniyor olmama rağmen benim her zaman kendimi daha rahat hissettiğim yerler rakamlar ve Excel'ler ve raporlar olmuştu. Biz tabii bu bilinçte olmadığımız için çiftlik ilk kurulurken herhangi bir sürü yönetim programı kullanmıyorduk. Yani çok basit bir program kullanıyorduk. Bazı kararları alıyordu ama aslında şu an bakınca o zamanlar biraz daha hani kör uçuş yapıyormuşuz. Sonra biraz daha sektörü ve işi anlamaya başladığımız zamanlarda hayvan takip sistemlerini, sürü yönetim sistemlerini daha iyi anlamaya başladım. Bunların varlığını daha iyi kavradım. Daha sonra araştırmalarımızda bunun en iyisi olduğunu öğrendik. 2017 Ağustos'ta da ilk önce sağımhane, daha sonrasında hayvanlara tasma takaraktan gerçek anlamda bir data toplamaya başladık. Bizim için ne oluyor? Aslında data özellikle zamanla biriktikçe belli istatistikleri oluşturuyor. Bunlardan analiz yapıp data analiziyle, bildiğimiz data analiziyle gerçekten çiftlik nereye gidiyor? Neresi iyi gidiyor, neresi kötü gidiyor? Bizim o kör uçuş dediğimizde bir anda böyle bulutlar açıldı ve biz çok daha fazla şeyi görmeye başladık. Şu anda çiftlikte 5 ay sonra, 6 ay sonra bir sıkıntı yaşanacaksa veya iyiye gidecekse bunları bugünden görebilmeye başladık. Ve böyle olunca da aslında zaten bu iş çok uzun vadeli bir iş. Hayvana bir tohum attığınızda gebe kaldığında 9 ay sonra doğuruyor. O doğan buzağı zaten 2 yıl sonra kendisi doğuruyor. Yani sizin bugün attığınız tohum 3 yıl sonra süte ve buzağıya dönüşmeye başlıyor. Aslında uzun vadeli planlamalar gerektiren bir iş. Ve data olmadan bunu yapma şansınız zaten yok. O yüzden biz şimdi dataları toplayıp çok daha iyi kararlar verip aslında bugün olduğumuz yerlere geldik.
Kızgınlıkların doğru tespit edilmesi, hayvanın zamanında tohumlanması ve mümkün olan en kısa zamanda gebe kalmalarını sağlar. Yüksek süt verimine sahip ineklerde kızgınlık evresi çok daha hızlı geçer ve aynı hızla söner. Dahası çoğu durumda kızgınlık, ortamın sakin olduğu gece saatlerinde ortaya çıkar. Tabii gizli kızgınlık varsa durum çok başkadır. Zamana yayılan kızgınlık takibiyle elde edilen verilerden ineğin fiziksel durumu, geviş getirme ve yem yeme süresi ya da nefes alıp verme süreleri izlenebilmektedir.
Bir süt işletmesinde, süt üretim işletmesinde en önemli şey aslında üreme. Hayvanların gebelik döngüsünü doğru yakalamanız lazım ki süt alın. Bunu yakalayamadığınızda ne yaparsanız yapın zaten süt alma şansınız yok. sensehub gerçekten belki de dünyanın en iyi hayvan takip etme, kızgınlık anlama ve bunu iletme sistemi olduğu için bizim acayip işimize yarıyor. Şimdi biz yüksek genetikli bir çiftlik olarak çok ağırlıklı olarak dişi sperma kullanıyoruz. SenseHub'da hem dişi sperma hem normal sperma kullanma zamanları da ayrı ayrı gösteriliyor. Bakacak olursanız daha önce sektörde çok zor denilen tohumlama başarılarını üstelik tamamıyla dişi sperma, %92 dişi sperma kullanımıyla beraber yakalıyoruz. Hatta üstüne bile çıkıyoruz. Zaten sütteki başarımızın önemli sebeplerinden biri de bu. Bu konuda sensehub bize acayip yardımcı oluyor. Aslında bakacak olursanız hayvanın doğumundan itibaren buzağı bakımı olsun, düveyken olsun, gebeliği olsun, beslenmesi olsun, tırnak bakımı, sağımına kadar aslında bir zincir işi bu. Ve her zaman söylendiği gibi zincirde en güçsüz neredeyseniz bütün sistemin zaten sınırı orada. SenseHub'la beraber aslında burada bayağı bize yardımcı oluyor. Gebeliklerde olsun, süt üretiminde olsun son derece bize yardımcı oluyor ve bu kritik noktada ciddi başarılara ulaşmamızı sağlıyor sensehub. Daha önce 2015-2016 gibi biz 32-33 litre ortalamalarda süt sağan ve bunun iyi olduğunu düşünen bir çiftliktik. Sonra 2016'da bir programla beraber Wisconsin'e gittim. Burada pazar, cuma sınıfa geçtik. 9-6 ders aldım gerçekten ve çok ciddi bir bilgi yüklemesi oldu bana. Ciddi bir ufkum açıldı. Ondan sonra döndüğümüzde benim hedefim çiftliği 40 litrelere çıkarmaktı. O zaman için aslında çok uçuk görünen bir rakamdı ama Amerika'da mesela çok yapılabilen bir olaydı. Daha sonra şu anda 43,5 litrelere kadar, yani işte yaklaşık 45 kilo ortalamalara kadar geldik. Şu andaki hedefimiz de 50 litre ortalamalara ulaşmak. Şu anda hala bu bir hayal gibi gözüküyor ama biz buralara yavaş yavaş gidiyoruz. Ve sensehub olmasaydı burayı asla bulamazdık ve geçemezdik.
SenseHub sayesinde sürünüz 7/24 kontrolünüz altında olacak. Suni tohumlama başarısını belirlemede, düşükleri tahmin etmede, açık gün sayısını azaltmada ya da sürüden ayırmaya karar verme süreçlerine ölçülebilir verilerle destek olur. Olası rutin dışı hareketlenmelerde sizi anında uyarırken gerekli önlemleri zamanında almayı kolaylaştırır. Süt sığırı yetiştiriciliğinde doğacak yavruların cinsiyetlerinin önceden belirlenmesi, yetiştirme sürecinde avantajları beraberinde getirmektedir. Cinsiyet tespiti, özellikle süt üretimi yapan işletmelerin üretim stratejilerinin ve biyoteknolojik çalışma programlarının önceden planlanmasına olanak sağlamaktadır. Ayrıca inek sağlığını takip etmek ve zamanında önlem almak da çiftlik karlılığı için çok önemlidir. Bu sayede uygulanan tedavi daha hafif, ilaçlar daha az masraflı olmaktadır. Yeni silaj çukurunun açılması, rasyon değişikliği, bozulmuş yemler ya da tedarikçi değişimleri gibi planlı ya da plansız yem değişimleri kaçınılmazdır. SenseHub'la ineklerin yem değişimlerine verdiği tepkiyi takip ederken olası handikaplara erken müdahale etmeniz ve önlem almanız kolaylaşmaktadır. Yaz sıcakları üreme, kızgınlık gösterme ve süt üretimine olumsuz etkiler yaratabilir. Grup sıcaklık stresi uygulamasıyla sürünüzün nasıl hissettiğini anlayabilir, sıcak stresiyle baş edip edemediğinizi kontrol edebilirsiniz. Eğer grup sıcaklık stresi yaşıyorsa bunu fark edebilir ya da uyguladığınız soğutma işlemlerinin etkinliğini ölçebilirsiniz.
Bir yandan süt ortalamalarımızı yaklaşık 50 litrelere kadar çıkarma hedefimiz var. Bir yandan embriyo transferi yapıyoruz. Bunu daha yeni, yani şu anda yaklaşık doğumlarımızın %7'si embriyo transferinden oluyor. Bunu daha da yukarı çıkarabiliriz. Bununla beraber aslında 750 kVA güneş enerjisiyle beraber bütün elektriğimizi kendimiz üretiyoruz. Ama hem süt hedefleriyle beraber bunun yanında da çevreci hedeflerimiz de var. Mesela bir biyogaz tesisi yapma, gübremizi burada değerlendirme, hem elektrik üretme hem de ondan sonrasında çıkan fermente gübreyi de tarlalarımızda kullanmak gibi hedeflerimiz var. Böylece daha kapalı döngü bir üretim yapıp çok daha az kaynakla çok daha fazla iş yapma hedefimiz var. Sonuçta belli sayıda insanız ve belli bir sayıda iş gücümüz ve sadece 24 saatimiz var. Burada SenseHub bize çok yardımcı oluyor. Aslında bizim belki gün içinde çok daha fazla zaman ayırmamız, efor ayırmamız veya hakkını düşünmemiz gereken işleri bize kendi kendine sunan, bizim buna zaman ayırmamızı veya kafa ayırmamızı engelleyen, çok daha hızlı bir şekilde işlerimizi hallettiğimiz bir sistem SenseHub. Bu sayede de aslında çok daha başka işlere konsantre olup kafamızı başka yerlere verebiliyoruz. Bir yandan da yaptığımız işin kalitesini azaltmadan. O yüzden bu bizim için çok önemli.
İnekler rutini sever ve doğaları gereği her gün aynı saatte aynı şeyleri yapmak ister. Sağıma doğru zamanda gitmemesi ya da önüne her zamanki aynı saatte bırakılmayan yem rutinini bozar ve bu durum sürüden almamız gereken süt veriminden daha azını almamızla sonuçlanır.
SenseHub, Rumeli'ye geldiğinden beri SenseHub programını kullanıyorum. Bu meslek hayatımda kullandığım üçüncü program ve en iyisi diyebilirim. Gerek kızgınlık takibi, gerek geviş takibi, gerek yazın sıcaklık stresi takibi, artı hayvanların yemde kaldığı süreye kadar bize bunu sistemden veriyor. Artı uzak masaüstü bağlantılarıyla, telefondaki aplikasyonlarla ben hangi hayvanın geviş düşürüp hangi hayvanın sağlık kontrolüne gitmesine, hangi hayvanın kızgınlık gösterip tohumlanmasına, karar vermesine kadar, saati saatine kadar bize yardımcı olan çok kullanışlı bir program. Bizim buradaki işleyişimiz, biz sabah daha sağım başlamadan yaklaşık bir saat önce hayvanlarımızı bilgisayar ortamında tarıyoruz. Yaklaşık 300 tane her gün. İşte sağlık muayenesine ihtiyacı olan, gebelik muayenesine ihtiyacı olan, tırnak muayenesine ihtiyacı olan, tırnak bakımı, gebelik kontrolü, tohumlama, yani aklınıza gelecek her türlü uygulamayı biz burada yapıyoruz. Önceki sistemimizde biz hayvanlara gidiyorduk. Hayvanlar gruplarında rahatsız ediliyordu bu yüzden. Bunu istemediğimiz için, hayvanların refahını düşündüğümüz için biz buraya uygulama alanı kurduk. Ayırıcı kapımızı kurduk SenseHub'a entegre. Bilgisayardan biz kodlamalarımızı yapıyoruz. Günlük işte 60, 70, 100, 120 o günkü iş planımıza göre hayvanlar kapıya kodlu. Yani yüksek doğrulukta da kapı bunları ayırıyor ve bize buraya getiriyor. Biz de bunları burada kilide alıp gerekli muayenelerini burada yapıyoruz hayvanların. Çok hızlı bir şekilde bize ileti gönderiyor. Yani daha hastalanmaya başladığı gibi, gebeşi düştüğü gibi bize ileti geliyor. Biz de hemen muayene ediyoruz ve olabilecek en erken zamanda müdahalemizi yaptığım için belki de kaybedeceğimiz, belki de sürü dışı kalacak hayvanımızı erken müdahale sayesinde kurtarmış oluyoruz. Bu çok verimli bizim için.
Dünyanın en gelişmiş, kaliteli ve en çok tercih edilen sürü takip sistemi SenseHub sayesinde 100 inek için her gün 1 saat daha az kontrol. Yıllık 360 saati başka işler için harcama olanağı. 100 inek için inek başına ortalama 15 gün daha erken doğum. Yıllık 1500 gün daha az açık gün sayısı. 100 inek için yıl içinde 5 inek daha az sürüden ayırma. Aylık 7500 TL gelen sürü kaybının önlenmesi. 100 inek için yıl içinde 10 inekte daha az ketozis vakası. Aylık 10.000 TL tedavi masraf tasarrufu. SenseHub yolculuğumuza sizi de davet ediyoruz.